Biraz kısa olmayacak yani on dakika. Zaten her gün on dakika gibi bir video çekiyorum, neyse. Burada bir interneti kapatalım kardeşim. Neyse. Şimdi zaten İngiliz ordusu olarak şey yapmıştık. Başlamıştık. Diğer videoyu izleyerek diğer videoyu izleyebilirsiniz ne olduğunu zaten. Şimdi buralara bir asker koyalım. Her zaman önde birisi olacaktır. Mary, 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 Mary Atuşi. Tamamdır. Devam ki. Başarı nedir yani kafamı. Haydi haydi haydi. Haydi. Tamamdır. Şimdi buna saldıralım. Ben ananı. Ben bir bu olayım ya. Zaten bitmeyeceğim. Haydi ya. Elime, elimin ayarı. Neyse şimdilik reklam geldi. Reklamını sevmeyeyim senin ya. Mary, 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 Mary Atuşi Bekhalata. Neyse. Arkadaşlar bir de bu video videolara çok emek veriyorum. Beğenmiyorsunuz, abone olmuyorsunuz, bildirimleri açmıyorsunuz ya. Lütfen. Ha lütfen yani ha. Neyse şimdi buna saldıracağız. Evet. Şimdi biraz asker buraya koyalım. Her zaman öne koyarım ben askerler. Askerleri. Ve bence kazanan yine biz olacak. Biz olacağız yani. Yani kimse anlama, iyi seyirler. Bunu söylemeyi her zaman unutuyorum. Arkadaşlar beğenin vallahi ya, çok emek veriyorum. Yani beğenmezseniz de abone olun, bir şey yapın ya. Bir şey yapın ya. Ben bu sesi nasıl şey yapacağım? Tamamdır. Sesim gelmiyor çünkü ha. Ses çok yüksek olduğu için. Ya batırdık bunu da. Burada asker olmazsın bak.
Buralarda asker koyalım. Devam ki çok büyük askeriz ha. Ben de bir e, bunu, e, bu olayım. Zaten bir şey ananı. Bunlar güçlüler la. Ama bunlar neden bir şey yapmıyor? Mary, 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 Mary ya tuşibe halata. Haydi kar... Aa, oho, ho. Ayağım ağrıdı kardeşim. Haydi. Bir de arkadaşlar e, TikTok hesabımda e, hesap TikTok hesabımın adı Muho otuz iki. O, onu da videolarını izleyin, beğenin, takip edin ha. Maskero ülkesini kurdum. Ee, bağımsız ve şey hayali bir ülke. O TikTok hesabımdan zaten öğrenirsiniz her şeyi. Neyse haydi izlem, iyi seyirler. Bence burada da biz kazanacağız ya. Haydi. Size bir acele olun. Acele acele. Haydi haydi. Biz biraz ilerleyelim. Zaten askerlerimiz çok. Zaten askerlerimiz çok yani ha. Haydi. Zaten askerlerimiz çok şimdi. Haydi lan. Bir de ben Beşiktaşlıyım. Arkadaşlar gerçekten ben ya vallahi ya çok emek veriyorum ha. Kazanan biz olacağız. Kazanan biz olduk şimdi. Belirledik. Su so samanı gibi savaştık. Sonraki seviye. Sonra oha aman. Mary, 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 Mary duş. Yok bunlar da değil. Silek bunları. Şapka anlam yani şey zaten bunları koymak istememiştim. Neyse. Her zaman ben böyle yaparım askerlerimi. Hepsini buraya koyarım. Hepsi de böyle savaşır. Bu kadar yani ha. Yani o kadar. Buralara da koyalım.
Oha, çok büyük olduk ha. Elhamdülillah. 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 Haydi. Ben şimdi savaşacağım. İki saniyede öldüm ya. Of ya. Of ya. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dokuz kişi öldürdünüz. Aminim koyduklarım. Bir. Bu ne yapıyorlar? Bu kendini bir göz zanne zannediyorlar. Ne yapıyorsun oğlum? Haydi. Ya! Kazanmayacağız ya. Senin ben ta ananı. Ya vallahi kaybedeceğiz ya ananı. Sevmeyeyim senin ananı sevmeyeyim haydi. Yine kaybedeceğiz ya. Of ya. Şimdi ben biraz profesyonelce oynayacağım. Bir tane buna vurdum. Evet. Kolay. Bir tane de buna vurdum. Mary, Mary, Mary. Oh, ananı sikeyim. Yenilgi, yenildik be. Seviyeyi yeniden şey yapacağım. Şimdi tekrardan savaşacağız ama nasıl savaşacağız ya? Of ya, ama kaybettik ya. Of ya. Çok mutsuzum ya. Of ya. Arkadaşlar gerçekten çok mutsuzum ya. İsteyin Filistin gibi her dakika kaybediyoruz ya. Of ya. Of. Of of of. Oho, her dakika elimin ayarını bu kadar çok küçük lan bunlar, daha çok. Bunlar ne oğlum? Bunlar bunları sike sike çoğaldı. Haydi kardeşim. Haydi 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 haydi.
Lan araba ses her dakika geliyor, bizi rahatsız ediyor. İki kişi öldürdüler. Daha bir saniye olmadan üç kişi öldürdüler. Daha konuşmadan. Bizimkiler ne kadar çok öldürmüş la. Bizimki onlar dört beş kişi öldürmüş bizimkilerden. Hatta altı kişi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir. on bir kişi öldürmüş. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Nasıl be söyle. Gucci takımlar çekilsin öyle. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Nasıl be söyle. Gucci takımlar çekilsin öyle. Rak ragatom. Kaldırırlar. Rafa Silva yaraladı beni sözlerin. Seni sevmiyorum artık sevgilim. Dudakların bu kahve gözlerin. Seni özledim diyemem, öl dedin. Öl dedin ama ölme, ölmedim. Senin gibisini hiç görmedim. Kafama attı gönderdim mesajlar sonra orada kaldı ve hiç silmedim. Evet. Lan. Ölmüyor, ölmüyor. Ölmüyor. Matı gönder. Direkt bu bana vuracak biliyorum. Hepsi bana düşman. Çıkmasından rüyalarımdan. Bir de yanımızda çay var. Sonraki seviye. Bu isyancılar ilerlememizi durdurabilecek varsayıyor. Onlar yargı hatlarımızı göstereceğiz. Tamamdır. Kaldırırlar. Rafa, Rafa Silva. Yaraladı beni sözlerin, seni sevmiyorum artık sevgilim. Dudakların o kahve gözlerin, seni özledim diyemem, öl dedin. Öl dedin ama ölmedim, ben senin gibisini hiç görmedim. Kafama attı gönderdim mesajları, sonra orada kaldı ve hiç silmedim. Bak bunu TikTok'ta paylaşın, YouTube'da paylaşın, ünlü olak ha. Hani arkadaşlar zaten ben e, bu bölümü çekmeyecektim. Başka bir oyun oyun e, size başka bir oyunla video çekecektim. Sonra paraları gördüm. Direkt dedim pompa bu oyunu oynayak. Ben de öyle dedim işte. Ya ben aslında bu bölümü çekmeyecektim. Böyle e, sonra dedim böyle çekmeyeyim bu bölümü. Sonra paraları geldi dedim. Uuu çekek oğlum. Evet o kadardı yani. Bu son zaten.
Bu savaş savaşı kazanırsak bitecek artık. Bitecek artık yani. Zaten burada da bence kazanırız. Zaten çokuz. Ama bilemiyorum, bilemiyorum yani. Acele bitsin bu savaş. Kafama attı gönderdim mesajı, sonra orada kaldı ve silmedim. Haydi be kardeşim. Haydi. Burayı da kazandık. Daha daha dur. Bir dur. Ee, arkadaşlar bu bölüm on ikinci bölüme geldik. Ee, yorumlarda yazabilirsiniz ne oyun oynayalım. Ee, görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler. Hepinizi çok seviyorum. Beğenin. Yorum yapın. Haydi görüşürüz.